Evet, herkese merhaba. Bugün Trail Mix modunu tanıtıyorum. Bu dünyayı yine tanıyorsunuzdur. Bildiğiniz Thaumcraft'ı tanıttığım dünya. Bu sefer farklı bir mod. Trail Mix modu. Aa, buraya bir tane daha ekleyecektim. Neyse. Trail Mix modunu tanıtacağım. Büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Yeni çıktı ama ben şimdi tanıtmak istedim. Birkaç da duyuru yapacağım. Önce duyuruları yapayım. Birkaç seriyi iptal ettim. Dishonored iptal. Şimdilik öyle yani, sorunu giderene kadar en azından iptal. Ayrıca modlarla survival çekmeyeceğim. Bir bölümünü çekmiştim, yükledim mi bilmiyorum ama yüklendiyse de ikinci bölümü gelmeyecek. Modlarla survival çekmeyi düşünmüyorum. Tamamen farklı oyunlar üstüne kurulu olacak kanal. Yani Minecraft oynayacağız ama daha çok böyle mod tanıtımlarını yapacağım. Ayrıca hangi seriye başlayacağım? Slenderman'a başlayacağım. Amnesia'ya tekrar başlayacağım. Bu arada Amnesia, Amnesia diye okunuyormuş. Ben onu yeni öğreniyorum. Kusura bakmayın. Amnesia, Amnesia. Amnesia, evet. Evet, öyle okunuyordu. Çok saçma bir okunuşu var. Amnesia nedir ya? Her neyse. Onun custom story'lerine başlayacağım. Şimdilik aklımda olan seriler onlar. Ve Far Cry'da devam edecek. Onda da bir aksaklık olmayacak inşallah. Şimdi modun tanıtımına geçelim. Birçok kişi biliyordur, mükemmel bir domuz, uçan domuz kapak resmiyle ünlü oldu bu mod. Cidden çok güzel bir mod. Ben böyle yerler hazırladım. Öncelikle şunu göstereyim. Trail Mix denen tozu yapmak çok da zor değil. Bu şekilde yapılıyor ama bunun başka şekilde vardı. Evet, her dust'tan birer tane ve şeker, gunpowder falan filan. Bunları birleştirirsek 4 tane trail mix elde ederiz. Ya da bronzlarla da yapılabilir ki bronzla yapmak bence biraz daha mantıklı. Tabii bol madeniniz varsa. Trail mix'in iki işe yaradığı yer var. Aslında var bayağı. Zaten buna dayalı oyun. Öncelikle bunu kendimiz yiyebiliyoruz. Hemen yiyelim. Bir dakika. Bunları çıkaralım. Yani şu anda normal bir insan hızıyla koşuyorum. Çünkü bir şey fark etmesin. Bunu yediğimizde böyle ekran güzel bir şekilde sararıyor. Ve biraz daha hızlı hareket ediyoruz. Yani zıplamamızda çok bir fark olmuyor. Hatta sanırım hiç fark olmuyor. Bakalım. Ama bayağı bir hızlı gidiyoruz. Deliğe bile düşemedim. Evet, zıplamada fark olmuyor ama bayağı hızlıyız. Yani şu anda hızlı koşma modunda değilim. Normal yürüyorum. Yürüyüşü böyle. Bu size süre veriyor.
Evet, sürenin geçmesini bekleyelim. Bence gayet güzel. Yani yanınızda bulunabilir mesela çok az canınız varken birinden kaçmak için. Birinden derken yani bir mobdan kaçmak için. Güzel olabilir. Ve geçti. Evet. Şimdi hemen gündüz yapalım. Bunu domuzlara yedirebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Dünyaya dön domuz. Domuz. Tamam. Çıkamazsın. Evet, bunu domuzlara yedirebiliriz. Domuzlara yedirirsek ne mi olur? Binelim. Domuza bindik. Yedirirsek kanser olmuş bir domuzumuz olur. Ve bunu kontrol edemiyoruz sanırım. Aa, evet. Bu özellik yeni geldi arkadaşlar. Normalde domuza yedirdiğinizde asla uçamazdınız ama artık uçabiliyorsunuz. Bakın bu arada bunun süresi domuzda bittikten sonra, ben iyice yedireyim de düşmeyelim. Süresi bittikten sonra bu aşağı düşer. Havada patlar. Ve kafayı yiyen bir domuz. Hadi domuz. Uçur beni. Çok güzel. Bayağı hoşuma gitti bu. Bu arada biz nereye gidiyoruz? Hayır domuz, aşağı indir bizi. Domuz. Bizi nereye getirdin? Aa, ben burayı hatırlıyorum. Buradan bir tane taştan ağaç yapmıştım. Her neyse. Bu şekilde uçabilirsiniz domuzla. Arkasından da çok güzel bir efekt çıkartır. Bayağı zevkli bir mod ya. Ben çok seviyorum bu modu. Bu domuzu tabii iki yere indirebilirsiniz. Bu arada uçmak için normal domuz kullanır gibi sağ sol. Yani A ve D. Aşağı inmek için W. Yukarı çıkmak için de S. Bu biraz ters olmuş ama yapacak bir şey yok. Bu arada domuzu aşağı indirelim. Ve domuz aşağı indi. Canı gidiyor. Bundan inerseniz domuz kendi kendine uçmaya devam eder. Ama orada kaldı. Uçamaz o. Ne haber? Evet, şimdi launcher'lara bakalım. TMP ve Nyan Pig Launcher var. TMP'yi deneyelim. Bakın. Hemen şuraya bir tane atalım. Bu arada bir an için FPS'm bayağı bir düştü. Neden düştüğünü az önce anladım. Evet, TMP Launcher'ı da anlatalım. TMP Launcher bir domuz çıkartır. Uçma domuz! Ve domuz gitti. Ve domuz gördüğünüz gibi yere düşündüğünde patlar. Evet, patlar. Domuzun uçmaması lazım. Domuz uçma. Uçma, buraya gel. Evet, şimdi biz kaldırırsak gördüğünüz gibi çok güzel bir domuzumuz oldu. Bu arada yine düştü FPS. Özür dilerim.
Evet, devam ediyoruz. Domuz patlayabilir. Uyardım sizi. Oyunum hala kasıyor. Evet, düzelmedi. Kasma. Oyun. Oyun. Oyuncuk. Evet, düzeldi. TMP Launcher bu şekilde ama Nyan Pig Launcher mükemmel bir şey. Gerçekten harika. İnşallah kasmaz bunda. Çünkü gerçekten çok seviyorum bunu. Bakın çok tatlı. Hadi uçalım. Çok güzel tipi olan bir domuzumuz oldu. Çok tatlı ve arkasından çok güzel bir ışık çıkartıyor. Oley! Evet, bu modumuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Mod tanıtımlarının ve diğer videoların devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Ve bu modu mutlaka indirin. Olamaz işte patlama. Domuzun süresi bittiğinde patlar demiştik. Evet, izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın videolarımızın devamı için.